Bugünkü konuğumuz Honda Jazz. Honda Jazz 3. nesliyle aramızda ve 3. neslin en önemli farkı eskisinden çok daha iri bir otomobil olması. İri diyorum ama aslına bakarsanız pazardaki rakiplerinden daha iri bir otomobil değil Honda Jazz. 3.99 metre uzunluğa sahip ve bu haliyle bile hala küçük sınıf üyelerinden daha kısa. Ama Honda Jazz'ı bilen bilir, boyutu değil işlevi önemlidir. Honda Jazz işlevsellik üzerine kurulu bir araç. Bunun en büyük kanıtı da bu kapağın altında. 354 litrelik bagaj hacmine sahip. Sadece 4 metre uzunluğunda bir otomobil için bu çok iyi bir değer. Bu alan üstüne üstlük oldukça da kullanışlı bir alan. Gördüğünüz gibi 354 litrelik bir şey bulsanız ve buraya koysanız sanki sığacakmış gibi. Başka bir güzel özellik, burada küçük bir saklama gözü var. Bu köpüğün altında da yedek lastik var. Acil durum yedek lastiği ama yine de gerçek bir yedek lastiği var Honda Jazz'ın 354 litrelik bagaj hacminin yanında. Dahası burada gördüğünüz gibi sırtlıklar asimetrik olarak katlanarak düz bir zemin elde ediliyor ve bu yükleme alanı uzatılabiliyor. Keşke bu sırtlıkları buradan katlayabilecek bir düğmede sunulsaymış. Honda Jazz'ın mucizelerinden bir tanesi de arka koltuklarında saklı. Burada bolca diz mesafesi ve bolca baş mesafesi sunuluyor. Bu çok önemli bir özellik çünkü teorik olarak en azından bu koltukta 3 tane yetişkin yolculuk yapabilir. Genişlik olarak belki o kadar yeterli olmayabilir ama kesinlikle diz ve baş mesafesi konusunda yetişkinler burada sıkıntı yaşamayacaklardır. Bunun dışında başka bir güzel Honda Jazz arka koltuk sırrı bu minderin böyle yukarıya kaldırılması. Bunu neye faydası olur size? Bu minderi de kaldırırsınız ve örneğin çocuğunuzun bisikletinin tekerleklerini sökmeden burada taşıyabilirsiniz. Çok basit bir şekilde tekrar geri kapanıyor. Honda Jazz'ın iç mekanı son dönem trendlerine uygun olarak tasarlanmış. Gördüğünüz gibi orta konsolda büyük bir dokunmatik ekran ve hatta havalandırma kumandaları bile dokunmatik olarak tasarlanmış. Bunu HR-V ile ortak olarak paylaşıyor Honda Jazz. Buradaki dokunmatik düğmelerin hassasiyeti neyse ki çok iyi. Örneğin havalandırma bütün işlevleri tık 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 hemen basar basmaz alıyor bir kere bastığınızda. Bu çok önemli çünkü dokunmatik düğmeler zaten gözünüzü yoldan ayırmanızı gerektirir ve bir kere baktığınızda da basıp hemen o işi halletmeniz çok önemlidir. Buradaki önemli bir sorun siyah lake kaplamaların içine konulmuş ekranlar, camlar. Bunların hepsi simsiyah ve çok aşırı toz gösteriyorlar. Bu bence en azından önemli bir sorun. Genel kokpit kalitesi, elimize değen her yer, parmak ucunuzun değdiği her yer güzel malzemelerle bezenmiş. Burada kullanılan malzemeler çok hoş. Şurada vites konsolunun etrafında ya da bardaklıklarda kullanılan malzemeler de çok hoş. Ama elinizin normal şartlarda değmeyeceği yerlerde sert plastikler kullanılmış. Bu küçük sınıf ortalamalarına göre gayet normal bir durum. Genel olarak böyle malzemeler kullanılıyor.
Honda Jazz'ın kokpitiyle tezat oluşturacak şekilde gösterge tablosu oldukça klasik tasarlanmış. İki tane analog gösterge, bir tane de likit kristal ekran. Ekran artık alıştığımız üzere renkli ya da çok acayip grafiklere sahip değil. Normal bildiğiniz eski tip bir ekran. İş görüyor mu? Görüyor. Bakın şuradaki iki tane düğmeyle, üç tane düğmeyle daha doğrusu diğer modlara geçebiliyorsunuz. Yol bilgisayarını takip edebiliyorsunuz. Trip metreyi takip edebiliyorsunuz. Uyarıları takip edebiliyorsunuz. Hepsi için işlevsel bir şekilde size hizmet ediyor. Bu doğru. Ne yazık ki buradaki 3 tane düğme aynı zamanda bütün araç ayarlarının yapılmasını da sağlıyor. Bir örnek göstereyim size. Örneğin buradaki 300 km saatlik göstergeler hız uyarılarının göstergeleri. Ben bunu 300 km saate ayarladım. Neden? Çünkü bir şekilde bunları kapatmayı başaramadım ve devamlı uyarı veriyorlardı. Her hızda uyarı veriyorlardı. O yüzden de 300 km saate ayarladım ki bu Jazz'da 300 km saat asla göremeyeceği için şu anda ses çıkarmıyorlar onlar. Ve bu sayede de o uyarılardan kurtulmuş oldum. Anlayacağınız Honda Jazz sizi yaratıcı çözümler bulmaya yönlendiriyor. Bunun basit bir çözümü vardı. Örneğin bu demin bahsettiğim büyük ekrandan bu ayarlar yapılsaydı böyle bir kargaşaya gerek kalmamış olurdu. Entegrasyonu yapılsaydı bu iki sistemin böyle bir karmaşaya gerek kalmamış olurdu. Ama sonuç itibariyle bu gösterge işinizi görüyor ve size gerekli bilgileri veriyor. Şimdi sıra Honda Jazz'ın sürüş özelliklerinde. Honda Jazz için çok geniş bir motor yelpazesi sunmuyor. Hatta bir motor yelpazesi bile sunmuyor. Sadece 1.3 litrelik bir benzinli motor söz konusu. 102 beygir güç, 127 Nm tork üretiyor motor. Motor bildiğimiz benzinli motorlardan biraz farklı. Atkinson çevrimiyle çalışıyor. Nedir bu Atkinson çevrimi diyecek olursanız onu muhtemelen bir mühendise danışmanız lazım. Temel olarak motorun ısıl verimliliğinin daha iyi kullanılması için subap açılma zamanlarını ayarlayan daha farklı bir çevrim olarak özetleyebilirim. Ben de en azından bu kadarını biliyorum. Bu çevrimin faydası ne olacak? Bu çevrimin faydası Honda Jazz motorunun daha az yakıt tüketmesini sağlamak olacak. Kağıt üzerinde böyle. Motorun iki tane şanzıman seçeneği var motorla birlikte sunulan. 6 vitesli manuel ya da buradaki örnekte görüldüğü gibi bir CVT, yani sürekli değişken oranlı bir otomatik şanzıman. Bu ikili size performans hissi açısından çok fazla bir şey sunmuyor. Açıkçası CVT şanzıman ve 1.3 litrelik benzinli motor normal kullanımda hibritleri andıracak şekilde sizi sakinliğe iten, tutuk demek istemiyorum, tutuk değil çünkü, sizi sakinliğe iten bir karaktere sahip. Yani gaz pedalı emirleri gecikmeli olarak cevap alıyor. Daha doğrusu gaz pedalı emirlerine cevap alıyorsunuz ama az alıyorsunuz. Beklediğinizden daha az cevap alıyorsunuz. Ve bu sayede de, bu sayede diyeceğim çünkü bu olumlu bir şey olmalı, daha az yakıt tüketecek şekilde kullanmanızı sağlıyor Honda Jazz aracı.
Bunun dışında eğer ki aradığınız şey yüksek performanssa, onun için de gazı biraz daha sert kullanmanız yeterli oluyor. Ve devir yükselerek beklediğinizden, böyle bir motordan beklediğinizden çok daha yüksek bir canlılıkla Jazz ileriye atılabiliyor. Daha fazlasını isterseniz eğer, bunun için de bir şanzımanın sport modu var. Eğer direkt şanzımanın sport moduna geçerseniz önce devri yükseltiyor. CVT şanzıman daha üst devirleri, daha yüksek devirleri kullanmaya başlıyor. Dahası siz direksiyondaki kulakçıklarla daha önce belirlenmiş 7 tane oranı kilitleyerek şanzımanı kullanabiliyorsunuz. Buradaki geçişler çok ilginçtir. Yükseltmeler hızlı, evet tamam, bunu zaten bekliyoruz. Ama küçültmelere inanamayacaksınız. Çift kavramalı şanzımanların bile yapamadığı kadar hızlı vites düşürebiliyor bu şanzıman. Bunun nedeni nedir? Çünkü aslına bakarsanız gerçek bir dişli değişimi yok. Çift kavramalı şanzımanın yaptığı işin yarısını bile yapmıyor. Kavramayı ayarlamıyor, hiçbir şey yapmıyor. Sadece kayışı bir noktadan başka bir noktaya getiriyor ve bunu yıldırım hızıyla yapabiliyor ve çok hızlı bir şekilde vites düşürebiliyor. Peki bunların size ne faydası var? Birinci bölüme geri dönecek olursak, eğer sakin kullanıyorsanız Honda Jazz'ı size çok güzel tepkiler veriyor. Süspansiyon sistemi çok iyi ayarlanmış. Daha önceki nesillerinden farklı olarak lastik sesi çok daha az içeriye giriyor ki bu bir Japon otomobili için bugün bile önemli bir atılım, önemli bir ilerleyiş demektir. Bunun dışında konfor oranı çok yüksek, ancak 120 kilometre saat hıza geldiğinizde, ki ülkemizdeki yasal en yüksek hız sınırı 120 kilometre saattir. Ön camlardan bir rüzgar sesi, ön camlara vuran rüzgarın sesi kabine sızmaya başlıyor ve o ana kadar da, o noktaya kadar da iç mekandaki sükunet gerçekten etkileyici. Eğer ki sakin kullanımı tercih ediyorsanız yakıt tüketimi de gerçekten etkileyici. Ben örneğin bu otomobili 5 gündür İstanbul trafiğinde kullanıyorum. Çok az şehirler arası ya da sakin, sabit hızda akan trafiğe çıktım ve şu andaki tüketimi 7.2 litre 100 kilometrede. Bu değer birazcık yüksek gözüküyor, kulağınıza yüksek gelebilir ama kabul edersiniz ki ben de çok fazla tüketim odaklı kullanamıyorum bu kısa aralıklı sürüşlerde. Eğer ki sabit hızlı sürüş yaparsanız CVT şanzıman sayesinde de yüksek tasarruf potansiyeline sahip oluyor. Peki performansı kullanmak istiyorsanız, yani küçük sınıf bir aile otomobili satın aldınız, ona çocuklarınızı koydunuz ve yine de ben yüksek performanslı sürüş istiyorum diyorsunuz. O zaman yanlış adrestesiniz. Jazz bunun için hazırlanmamış, bunun için hazır değil. Bunun için hazır değil derken neyi kastediyoruz? Bunun için hazır değil derken bütün sürüş özellikleri tamamı, tüm sürüş özellikleri A'dan Z'ye bu otomobilin sakin kullanım üzerine odaklanmış vaziyette. Direksiyonu olsun, sürüş pozisyonu olsun, şanzımanı olsun, motoru olsun, bunların hepsi sakin kullanım üzerine odaklanmış.
Viraj performansı kabul edilebilir düzeyde, kesinlikle güvenli. ESP'si çok etkili ama huzursuz etmeyecek şekilde devreye giriyor. Neden hemen ESP'den bahsettim? Çünkü önden kayma eğilimi beklediğinizden çok daha erken geliyor. Ve özellikle dar virajlarda hemen önden kayabiliyor Honda Jazz. Bu yüzden de zaten daha ilk anda size hissettiriyor bunu, performans odaklı olmadığını. Zaten direksiyonu da hızlı çalışan bir sistem ama rahatsızlık verici hızla çalışmıyor. Aniden büyük manevralar yapmanız gerektirmiyor ve sizi güvende hissettirecek bir sertlik dozajı var. Yüksek performansa, yüksek hızlara uygun mu? Evet, yüksek hızlara tabii ki uygun. Gidebildiği kadar hızlı gidebiliyor. Eğer uygun bir yol bulup da ceza yemeyi göze alırsanız gidebilirsiniz. Bunda bir sıkıntısı yok. Bunda sıkıntı hissetmiyor ama huzurlu, kendini evinde gibi hissetmediği de ortada. Motorun performansı dediğim gibi, biraz önce bahsettiğim gibi üst devirlere çıktığında sizi şaşırtabiliyor çekiş hissiyle ama örneğin yüksek hızlarda nefesi de erken tükeniyor bunların karşılığı olarak. Daha güzel bir haber vereyim performans kullanımına ilgili. Ne kadar sıkıştırırsanız sıkıştırın yakıt tüketimi o kadar da çok yükselmiyor. Honda bunu da bir yandan başarmış. Bütün hepsini birbirine bağlayacak olursak sonuca gelelim. Honda Jazz her zaman olduğu gibi belirgin bir hayran kitlesine hitap ediyor ve onların bütün beklentilerini harfiyen tık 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 karşılıyor. Burada küçük sorunlar yok mu? Var. Evet, fiyatı normalden birazcık yüksek ama örneğin donanımı da zengin. Çarpışma önleyici aktif fren sistemi şehir içi hızlarda, standart donanımında. Üst donanıma çıktığınızda adaptif uzun far yardımcısı dahi satın alabiliyorsunuz. Anahtarsız giriş sistemleri, elektrikli katlanan dikiz aynaları gibi. Zengin bir donanım karşılığında yüksek bir fiyata sahip. Bazı yerlerindeki işçilik sorunları, örneğin en azından bu test aracında işçilik sorunları Honda'nın şanına yakışmayacak ufak tefek dertleri var. Ama sonuç itibariyle baktığınızda yine sizin beklentilerinizi karşılayacak, sonuna kadar karşılayacak, sizi mutlu edecek, her gün kullanırken iyi ki ben bunu satın almışım diyebileceğiniz bir araç muhtemelen, eğer bu fiyat ve bu donanım seviyelerine çıkarsanız.